Sevgili arkadaşlar merhaba. Yine sizin için kompakt bir soru hazırladım. Yani birkaç sorunun bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş güzel bir soru. Hava sürtünmesinin ve enerji kaybının önemsiz olduğu bir ortamda K noktasından homojen madeni bir para serbest bırakılıp zeminde kaymadan dönerek ilerleyip şekildeki yörüngeyi izleyerek N noktasına ulaşıyor. K, L, L, M, M, N aralıklarında madeni paranın açısal momentumu ve açısal ivmesi nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Şimdi her bir aralıkta cisme etkiyen tork etkilerini bulmaya çalışalım. K, L aralığına baktığımızda ağırlığımız yerin merkezine doğru, dönme noktası K noktası, yine yüzeyle temas halindeki olduğu nokta. Bu uzunluğa da A dediğimizde yani yarıçaptan daha küçük bir uzunluk var. Dik uzaklığımız kuvvet çarpı dik uzaklığımız bu yönde buradaki paramızın dönmesini sağlamaya çalışıyor. Peki ilerledikçe bu döndürme etkisi hareketle aynı yönde mi? Dönme hareketiyle aynı yönde mi? Evet. Demek ki burada dönme hareketiyle aynı yönde bir tork etkisiyle karşılaştığı için açısal momentumumuz artacak. İkinci aralıkta paranın yüzeyle temas halindeki bu nokta etrafında dönerek yoluna devam ediyor. Peki buradaki ağırlık kuvvetimizin herhangi bir döndürme etkisi var mı? Yok. Neden? Çünkü dönme noktasından kuvvet geçtiği için torku yok. Yani ikinci aralıkta herhangi bir torka maruz kalmıyor. Net tork sıfır. Net tork sıfır olduğunda açısal momentumumuz korunur. Yani değişmez. Üçüncü aralığa baktığımızda ise yukarı doğru cismimiz hareket ediyor. Dönerek öteleme hareketi yapmış oluyor. Peki dönme noktası şu an burası ve kuvvet çarpı dik uzaklık dediğimizde A dersek hareketimiz bu yönde bakın. Dönerek yukarı çıkmaya çalışıyoruz ve hareketimize zıt yönde bakın dönme noktasına göre tam tersi yönde bir tork etkisiyle karşılaşıyor. O zaman torku harekete zıt yönde olduğundan dolayı azalacak. Yani torkumuzda bir azalma gerçekleşecek. Birinci aralıkta hareket yönünde bir tork olduğu için arttı. İkinci aralıkta net tork sıfır olduğu için açısal momentumumuz korundu. Üçüncü aralıkta harekete zıt yönde bir tork etkisinden dolayı açısal momentumumuz azaldı. Gelelim açısal ivmeye. Açısal ivme açısal hızdaki birim zamandaki değişime diyorduk ve tork etkisinden kaynaklanıyordu. Yani tork eşittir I çarpı alfa bağıntısıyla bulunuyordu. Peki torkumuz da kuvvet çarpı dik uzaklık mı? Evet, I çarpı alfaya eşitlersek I da eylemsizlik torku, eylemsizlik torku da M çarpı R'nin karesiyle bulunduğu için paramızın ağırlığı değişmiyor. Yarıçapı değişmiyor. Eylemsizlik torku değişmez. Yani eylemsizlik torkumuz sabit arkadaşlar. Birinci aralıkta torkumuz mg çarpı A. Değişiyor mu K'dan L'ye geldiğinde? Değişmiyor. O zaman torkumuz da sabit olduğu için açısal ivmemiz de sabit olacak. İkinci aralıkta açısal ivmemiz yok. Neden yok? Tork yok çünkü. Düşünün, tork yoksa açısal ivme oluşmaz. Yani açısal hızda bir değişim gerçekleşmez. Açısal hızın değişmesi için hareket yönünde veya ters yönde bir torka maruz kalması gerekiyor. Yine arkadaşlar LM aralığında açısal momentumumuz sıfır ve sıfır olarak kalıyor, devam ediyor. Yani bir değişme yine olmuyor ve değeri de sıfır. Son aralığa baktığımızda ise tork eşittir yine I çarpı alfa dediğimizde bakın mg çarpı A diyoruz. ML aralığında hep torkumuz harekete zıt yönde aynı sayısal değerde. Yani mg çarpı A kadar. Torkumuz değer olarak değişmiyor. Eylemsizlik torkumuz da zaten mr karemiz değişmiyor. O zaman bu aralıkta eğim sabit, uzaklıklar sabit ve mg'nin torku sabit olduğundan dolayı açısal ivmemiz de sabit oluyor. Demek ki açısal ivmemiz değişmez. İkinci aralıkta 0, üçüncü aralıkta da yine değişmez şeklinde bir sonuçla karşılaşmış olduk.